Utbetül Gulâm adında biri vardı. Bu kişi günah ve isyan batağına düşmüş, kötülük, sarhoşlukla meşhur olmuş biriydi. Bir gün Hasani Basri radıyallahu anh'ın meclisine geldi. Hasani Basri radıyallahu anh şu ayeti kerimeyi tefsir ediyordu: İman edenlerin Allah'ı anma ve O'ndan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı daha gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Onlardan birçoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Hadid 57-16. Yani kalplerinin korkacağı vakit hala gelmedi mi? Hasani Basri radıyallahu anh ayeti tefsir ederken gayet etkili bir vaaz yaptı ve bütün insanları ağlattı. Aralarından bir genç kalktı ve "Ey müminlerin müttakisi!
Allah Teala benim gibi fasık ve günahkar birinin tövbesini kabul buyurur mu, diye sordu. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, evet ey delikanlı, Allah Teala tövbe ettiğin takdirde senin gibi isyankar ve günahkarı da affeder, dedi. Utbetül Gulâm bu sözleri duyunca benzi sarardı, bütün vücudunu bir titreme tuttu, bir nara attı ve bayılarak yere düştü. Ayılınca Hasan-ı Basri radıyallahu anh yanına yaklaştı ve şu beyitleri okudu. Ey arşın Rabbine isyan eden delikanlı! Bilir misin nedir günahkarların cezası? İsyankarlar için alevli ateş, hem alev sesi hem öfke, tutuldukları gün onların nasiyesi. Eğer bu ateşe dayanabileceksen isyan et, değilse günahları terk et. İşlediğin günahlar yüzünden kendini rehin verdin, kurtulmaya çalış.
Bunları dinleyen Utbe daha büyük bir nara attı ve bayılarak yere düştü. Ayılınca dedi ki, "Ey üstad, çok esirgeyici olan Allah benim gibi günah batağına batmış birinin tövbesini kabul eder mi?" Hasani Basri radıyallahu anh, "Günahkar kulun tövbesini bağışlayıcı Rab'den başka kim kabul edebilir ki?" diye karşılık verdi. Utbetül Gulâm sonra başını kaldırdı ve üç dua yaptı. Birincisi, Allah'ım, eğer tövbemi kabul buyurup günahlarımı affettiysen bana anlama ve anladıklarımı hafızamda tutma gücü ver. Böylece Kur'an-ı Kerim ve ilim adına dinlediğim her şeyi öğrenip aklımda tutabileyim. İkincisi, Allah'ım bana öyle güzel bir ses ver ki benim sesimden Kur'an-ı Kerim'i dinleyenler kalpleri kaskatı olsa bile kalplerindeki rikkat artsın. Üçüncüsü, Allah'ım bana helal rızık nasip et ve beni ummadığım yerden rızıklandır. Cenab-ı Hak onun bu üç duasını kabul buyurdu. Anlayışı ve hıfzı arttı, onun okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinleyenler hemen tövbe yoluna girdiler. Her gün kapısı önüne bir tas çorba ve iki pide konurdu. Bunları kimin getirdiğini hiç kimse bilmiyordu. Bu durum ölünceye kadar devam etti. İşte günahlarını terk edip gönülden bağlanarak Allah'a yönelenlerin hali böyledir. Çünkü Allah Teala iyi amel işlemeye yönelenleri mükafatsız bırakmaz.